Akkoca Sultan Türbesi'ne hoş geldiniz. Kısa da olsa Akkoca'yı bize biraz anlatırsın. Emin.
Akkoca'nın tarihçesi belli değil buraya geliş.
Evet. Şimdi biraz zaten içeri de gideceğiz. Çekim yapacağız ama zaten bu köyün kurucusu Akkoca.
Akkoca.
Akkoca'nın tabi söylenen bir hikayesi var. Onu bize anlatır mısın? Hacı Bektaş Veli ziyaretine gelmiş.
Akkoca Sultan'ın ziyaretçisi Hacı Bektaş Veli gelmiş buraya. Bu gördüğün tarlalar o zaman burçakmış. Burçak zamanı. Gelmişler, mübarekler dua etmiş, burçakları toplamışlar. Dua etmiş, tekrar yerlerine dağıtmışlar. Ondan sonra Hacı Bektaş Veli evine gitmiş. Evine gitmiş, bir bakmış ki hanımı Hacı şeyin Akkoca Sultan'ın sırtına binmiş, ev süpürüyor. Hay taş olasıca demiş. Efendim o vaziyette taş olmuş. O mübarek de demiş ki hey baba kardeş ya bunca yıl bir karlı çektik bunu da sen bir gün çekemedin mi? Hemen taş ettin bunu. Öyle bir mazisi var bunun.
Evet.
Öyle. Durumu bu. Tarihçesi belli değil.
Tabii Hacı Bektaş zamanında yaşayan bu da bir Anadolu erlerinden biri.
Evet, evet, evet. Hacı Bektaş Veli zamanında yaşayan o Rum ellerinden birileri.
Evet.
Bunun kardeşleri var. Şeyh Halil bunun kardeşleri var. Malım Zeyt Tekkesi'nde bunlar komple göç etmiş gelmişler buralara. O oraya gitmiş, o oraya, bunu da bu da kendi de burada kalmış mübarek.
Biraz da içeri gidelim.
Ha.
İçeri de çekelim.
Bu buraya geldiği zaman buralarda kimse yokmuş, boşmuş. Bayazıt'ın karşısında Akkoca değil de o zaman bir köy işte, üç hanelik bir köy varmış.
Evet.
Onlar da demişler ki biz Akkoca'ya uzak kaldık. Biz mi buradan göçelim gidelim onun yanına oturalım. Buraya üç ev olarak gelmişler onlar. Ondan sonra tabii bu köy 60 haneye çıkmış. Sağdan soldan gelmiş insanlar. Toplanmış bir köy olmuş. Ama şimdi şu anda 20 hanemiz kaldı. Herkes gitti.
Şimdi önceden şey vardı tabi, gurbet vardı. Şimdi gurbet değil, göç ettiler, Göç ettiler, kök saldı kaldılar.
Şimdi gurbet bitti. Kök saldılar, herkes bir yerde kaldı. Yazları gelir ziyaret ederler, kışları çeker bir ay 15 gün çeker giderler.
Evet.
Hepsi bu.
Kütüphane diye yaptılar galiba.
Evet, burası kütüphanesi. Buralarda kitaplar var, kitaplıklar var.
Evet.
Efendim hasta gelirse burada yatıp kalkıyor. Evliyanın fazla eşyaları buralar dolu. Getiren getiriyor işte. Baksana hiç kitap kalmamış. Kitaplar ne etmişler?
Var var, burada varlar.
Oraya mı koymuşlar?
Burada varlar. Şöyle.
Kitap az bir şekilde kalmış.
Dijital olduğu için artık kitapları kimse okumuyor.
Kitapları pek kimse okumadığı için.
Şuradan şöyle. Burası 2011'de yapıldı galiba.
Burası 2011'de.
Bundan önce vardı tabi, böyle bu şekilde değil.
Avrupalılarımız tarafından yardımlaşma usulüyle yapıldı.
Yardım edenden Allah herkesten razı olsun.
Yardım edenden Allah herkesten razı olsun. Önderden de çok çok razı olsun.
Zaten burada bir yazı vardır.
He.
Bunu bir çekim zaten yazıyor burada.
Yazıyor da.
Burada güzel bir şekilde zaten
Evet.
2011 zaten tarihiyle beraber Yazıyor burada.
Yazıyor.
Arkadaşlar da okusun. Şöyle bir çekim yapayım. Şurada yine. Şöyle. İmam Ali'den tut, İmam Hasan'dan şöyle Hüseyin'den sırasıyla hepsini böyle bu şekilde.
Sırasıyla İsimleri var burada. 12 imam var.
12 imamların isimlerini şöyle zikretmiştir.
12 imamların ismi var burada.
Evet. Akkoca'nın türbesi burada.
Biz bunları yakıyoruz bazen.
Evet.
12 imam aşkına. 12 tane imam var burada. Ortadaki büyük avucu Hazreti Ali olarak kabul ediyoruz biz onu. İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel, İmam Bakır, İmam Zeynel, efendim, İmam Cafer-i Sadık, İmam Mehdi, Mehdi Sahip Zaman. Son.
Evet.
Böyle.
Sağ ol, teşekkür.
Akkoca'nın cemevi. Burası aşevi.
Evet, içeriye doğru gelin. Bu desen
Burası mutfağı. Cemevinin mutfağı burası.
şöyle çekeyim.
Burası. Burada kurbanlar pişer.
Evet.
Burada hazırlanır. Aynı şekilde.
Güzel desenli yapmışlar.
He.
Güzel yapmışlar.
Burada 12 imamların cemi yürütülür. İnsanlar lokma yedirir burada. Burada böyle.
Evet.
Allah izin verirse.
Burası da morg oluyor değil mi?
Burası da morg. Köyün morku.
Ha.
Efendim canıma söyleyeyim. Kurban şu karşıda kesilir. Burada hazırlanır. Buraya da gir. Burada çift ocak var, dolaplar var. Burada kesilir, burada yenir. Kurban yedirilir.
Kesilen kurbanı getir burada pişiriyorlar, hazırlıyorlar.
Evet, evet, evet.
Burada yiyorlar. Burada tabii mutfağı tezgahı vardır.
Böylece mutfak tezgahı vardır.
Burada da hizmet edilir.
Bunu da yaptıranın hayrı kabul olsun.
Evet.
İşte burada suya akar.
Evet.
Böyle.
Aşağı tarafta da kesim yeri var zaten.
Aşağı tarafta kesim yeri var.
Böyle hafif bir ilerleyelim. Şurada da zaten kesim yeridir.
Bura kesim yeri.
Tamam.
Tuvaletleri karşıdadır.
Şurada.
Şu gözüken yer.
Evet, evet. Şu gördüğünüz de gelen ziyaretçi çocuklar. Zaten köyde fazla çocuk kalmadığı için şöyle bir park yap.
Gelen ziyaretçilerin çocukları için
Park yapılmış.
park.
Evet.
Ana Sultan, Akkoca Sultan'ın hanımı.
Evet.
Eskiden burada ocak vardı. Kara yapıydı o zamanlar.
Evet.
Ocak vardı burada. Buraya kurban getirir, burada pişirirlerdi, yerlerdi. Bu ev büyüktü biraz herhalde o zaman, bilmiyorum. Burada ziyaret eden giderlerdi işte.
Evet. Bu Akkoca'nın eşidi, hanımı eşidi.
Hanımı, eşi,
Tabi bunu ayrı olarak burada
ayrı olarak türbesi.
Hacı Bektaş'ın dediğine göre taş ol.
Heh. Burada bir taş.
Evet.
Bu tabutun altında. Böyle.
Kısa da olsa burayı da bir çektik. En azından
Tabii. En azından görmüş olsun insanlar yani.
oldu.
Ama buraya gelir, oraya gelip buraya gelmeyenlerin ziyareti kabul olmuyormuş.
Akkoca demiş değil mi?
Öyle demiş, evet.
Yani Hacı Bektaş Veli tabi beddua edince demiş taş ol, taş olunca Akkoca da demiş eğer beni ziyaret eden de buraya gelsin.
Buraya gelmezse ziyareti kabul olmasın demiş. Öyle demiş.
Onun için
Onun için gelen buraya da gelir yani.
evet.
Ziyaret eder.
Akkoca köyüne geldik.
Ya ya.
Muhtarın evine kısa da olsa bir misafir olduk. Akkoca muhtarını tanıyalım.
Hoş geldin bacanım.
Hoş bulduk.
Akkoca Köyü Muhtarı Muharrem Çörekçi. Köyümüzde çiftçilikle uğraşıyoruz.
Şimdi bilgi olarak söyleyeyim. Şimdi Akkoca tabii önceden karabalık bir köydü. Haliyle tabii gurbet vardı. Şimdi gurbet artık bitti. Göç ettiler. Göç edenler tabii yurt dışına genelde çoğu gitti. Akkocalılar var. Ben de biliyorum. İsviçre'de, Fransa'da, İtalya'da, Türkiye'de, İzmir'de, işte Ankara'da, Antalya'da. Şimdi önceki ne nazaran nüfus tabii azaldı. Yani hane olarak kaç hane kaldı?
Şu durumda 25 tane. Yerinde oturan 25 hanemiz var.
25 hane var. Genelde yaşlılar var değil mi?
Genelde 60 yaşın üzeri.
Gençler göç etmiş gitmiş. Evet.
Tabii herkesin çoluğu çocuğu dışarıda olduğu zaman yaşlılar kaldı köyde. Bunlarda da üretim olmadığı için köy gitgide küçülüyor tabii.
Evet. Peki yurt dışındaki mesela hani Akkocalılara bir çağrın var mı? Mesela hani bunlar tabii yaz sezonunda gelip gidiyorlar genelde.
Evet.
Sağ olsunlar ama yine de bir çağrın var mı? Mesela hani bu köyün yararı için nasıl bir şeyin var, çağrın olabilir?
Yok yok yok. Tamam.
Valla köyün yararı için birlik beraberlik olmamız lazım.
Niye kapatayım? Tamam tamam. Çok iş.
Yani gelmesek de gitmesek de o köy bizim köyümüz diye bir deyim vardır.
Evet.
Bu köy her zaman bizim köyümüz tabii ki. Bugün olmazsa yarın illa döneceğimiz yer burası.
Atalarımızdan kalmış bir yer. Sahiplememiz lazım. Eksiklerini gidermemiz lazım. Elimizden geldiği kadar. Birlikten varlık doğar. Hep beraber olursak tabii ki bir var olan bir şeyi yaratırız. Ama birbirimize sahip çıkmazsak köyümüz yok olup gider tabii ki.
Bir de tabii en azından böyle dijital üzerine de olsa gençlerimiz birbirini tanısınlar.
Yani.
Misal devamı olsun. Yani jenerasyonlar bitince köy şey bitmesin. Yani o anlamda söylediniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Tabii bunu da herkese görev düşüyor. Yalnız muhtara değil.
Tabii canım.
Dediğin çağrı da doğru buluyorum. Sağ ol, teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir imkan verip buralara kadar geldiğin için.
Oldu, sağ olun.
Tekrar hoş gelmişsin. Sağ olasın.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ellerine sağlık canım.
Şuradaki arkadaşlar da şöyle kısa da olsa bir
Muhtarın babası Hamza Çörekçi. Anası Güllü Çörekçi Ali.
Hep çörekçi.
şu arkadaş da Beyazıtlıdır galiba.
Bayazıt köyünden İsmet
Beyazıtlı Kaymak, İsmet Kaymak.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun.
Efendim.
<laughs>